Merhabalar dostlar, ORBIUS TV kanalına hoş geldiniz. Call of Duty Modern Warfare oyunuyla karşınızdayım. Remastered olarak yapılan oyunu tekrar oynayacağım. Bu klasiği üstün grafiklerle inşallah tekrar oynayacağım. Çok beğendiğim oyunlardan biridir. Ve birçok insanın da gerçekten beğendiği, adından çok söz ettiren bir savaş oyunu. Senaryo moduyla lafı fazla uzatmadan başlayalım. Yeni oyun. Tamam.
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and 15,000 nukes at stake.
Sesi biraz kısalım.
Just another day at the office.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East. Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection. His name's Soap.
Soap. Çorba. <laughs> MacTavish olarak oynayacağız. 22. SAS Komandosu. Soap MacTavish.
Good to see you, mate.
Evet.
Take one of the rifles from the table.
Şimdi ses biraz az geldi. Şöyle artıralım. Evet. Masadan bir tüfek alayım. Alayım canım. F ile alıyoruz.
You know the drill. Go to station 1 and aim your rifle downrange.
Bir numaralı istasyona geç ve hazırlan. Olayı biliyorsun diyor.
Lovely.
Burası 1.
Now, shoot at the targets while firing from the hip.
Nişan almadan ateş etmek. İsabet oranını düşürür diyor. Yani nişan almamı öneriyor galiba.
Stop aiming down your sights.
Yani nişan almayı bırak.
Now aim your rifle downrange. Now, shoot each target while aiming down the sights. Now I'm going to block the targets with a sheet of plywood. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal.
Ahşabı delip geçebiliyoruz.
I want you to shoot the targets through the wood. Good. Now I'm going to make the targets pop up one at a time. Hit all of them as fast as you can.
Hızlı bir şekilde vuralım. R tuşuna basıp şarjörü değiştirelim.
Proper good job, mate.
Çok iyi atışlar dostum.
Now go get a sidearm from the armory.
Şimdi gidip cephanelikten bir tabanca al.
Cephanelik neredesin? F ile alıyoruz.
Good. Now switch to your rifle.
Genelde E ile aldığımız için 1 ve 2.
Now pull out your sidearm. Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Tabancanı çek. Anladım.
Using your knife is even faster than switching to your pistol. Knife the watermelon.
Fruit meyve neydi?
Nice! Your fruit killing skills are remarkable.
Fruit Ninja.
Captain Price wants to see you.
<laughs> Meyve öldürme yeteneklerim. Oo, Yüzbaşı Price. Haber dostum? Açıl susam açıl. Parkur galiba burası. Evet. Koşan askerler. Hiç sevmezdim askerde koşmayı. Arkada kalma. Piyade misin? Piyade. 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 Aferin. Aferin. Sen de yine. Tamam, devam. Nereden gidiyorum? Ha, şurada şey varmış. Tamam, alt tarafta. Nereden gitmem gerektiğini birazcık anlatıyor. Kaptan Price, beni görmek istemişsiniz.
It's the FNG, sir. Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh?
So.
How'd a muppet like you pass selection? Soap, it's your turn for the CQB test. Everyone else head to observation.
Niye dalga geçiyorsun yani?
For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than 60 seconds.
Sonuçta vatani hizmetimi yapmak için tüm cesaretimle gelmişim.
Gaz holds the current squadron record at 19 seconds. Good luck.
19 saniyede gaz yapmış bu işi.
Climb the ladder over there.
Şimdi F, R bunlar, silahı değiştirelim. Finish. Şöyle başlıyoruz.
Pick up that MP5 and 4 flashbangs.
Flashbang'leri al.
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position 1.
Buradan aşağıya inerek inecek bir birinci bilmem ne diyor.
After that, you will storm down the stairs to position 2. Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position.
Bilmiyorum, yapabilir miyiz? Çok gerginim şu an.
Grab the rope when you're ready.
Yapıştım. Atlıyor muyum direkt? Ha, F'ye basılı tutacakmış.
Go, go, go! Hit the targets!
Hop.
Shoot the remaining targets. Position 2, go! Hit the targets! Flashbang through the door!
Flashbang 4.
Position 4, hit the targets! Position 5, go! Hit the targets! 6, go!
Ay tırstım.
Flashbang through the door!
Buraya mı?
Buraya mı? Hadi.
Flashbang through the door.
El bombası kalmadı diyor. Ne yapayım? Ha 4'tü ya.
Flashbang through the door.
Bunu tekrar yapacağım ya.
Hit the target. Final position, go! Sprint to the finish. Pretty good, Soap, but I've seen better.
Çok kötüyüm be. Acemi diyor ya. Bunu tekrar yapacağım.
Climb up the ladder if you want another go. Otherwise, come over to the monitors for a debrief.
Tırmanıyorum. İstiyorum, istiyorum, istiyorum. 44 saniye ne ya?
Replace any flashbangs you used.
4 ile atıyorum. Biraz başka oyunlardan sıkıntım olduğu için.
Go, go, go!
Hadi bakalım.
Hit the targets! Position 2, go! Hit the target! Flashbang through the door! Position 4, hit the targets! Position 5, go!
Nerede?
Hit the targets! 6, go! Flashbang through the door!
Biraz hızlı at ama.
Hit the targets! Final position, go! Sprint to the finish!
Hadi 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 hadi. Evet, zorlayıcı.
That was better. Not great, but better.
25 saniye. Gayet iyi.
Climb up the ladder if you want another go.
Başka denemeyelim, yeter.
Otherwise, come over to the monitors for a debrief.
Biraz alışmam lazım. F ile alıp 4 ile atmaya alışmam lazım.
Gentlemen, the cargo ship mission is a go. Get yourself sorted out.
Neredeyiz ya?
Wheels up at 0200. Dismissed.
Ne yapıyoruz kaptan? Önerilen de zorlayıcı olmayalım ya. Acemi bizi bozar. Normalden devam. Soap McTavish.
Bravo team, the intel on this op comes from our informant in Russia. The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number 52775.
527-75.
There is a small crew and a security detail on board.
Lazım. Oyun bizi yönlendiriyor ama.
Rules of engagement, sir.
Crew expendable.
Baseplate, this is Hammer 2-4. We have visual on the target.
Kaptan Price.
ETA 60 seconds. Copy, 2-4.
Bering Boğazı yakınları. Çavuş Soap. 22. SAS bölüğü.
30 seconds to going dark. 10 seconds.
Bu gemiye gireceğiz ve o kargoyu ele geçireceğiz.
Radio check. Go to secure channel.
Lock and load.
Green light. Go, go, go.
Biz her zaman hazırız. F ile iniyoruz mesela burada. Ha, burada bastık.
Weapons free.
Bridge secure.
Hold your fire. Gaz, stay in the bird till we secure the deck.
Direkt çatışmaya girdik. Mesela
Over.
Roger that.
bir saniye. Kontrol direkt yatıyor mesela.
Squad on me.
Space yine zıplıyor. Mesela bunları gösterseydi iyiydi.
Stairs, clear.
Эй, на здоровье, полковник! What?
Ya!
Last call. Hallway, clear.
Sweet dreams.
Uykularında öldürdük onları.
Crew quarters clear. Move up.
Bunları alabiliyormuşuz. Başka bir şey var mı? Mesela Meli atağı V harfi.
Forward deck is clear. Green light on Alpha. Go.
Şurada.
Ready, sir.
Fan out. 3 meter spread.
Evet çocuklar. Böyle biraz hava katalım.
Got two on the platform. I see them. Weapons free.
Roger that. Target neutralized.
Ben kimse görmedim.
Tango down.
Yukarıdan gideyim mi ben de? Mesela burada C.
We've got company.
Crouch, tamam. Ama o genel çoğu yerde o.
Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor.
Copy. Engaging. Bravo 6, Hammer is at bingo fuel. We're bugging out. Big Bird will be on station for evac in 10.
Copy, Hammer.
Hadi gençler hadi.
Walker, Griffin, cover our six. The rest of you, on me.
Roger that.
Gaz. Ben mi açacağım? Her yerde ben açıyorum çünkü.
I like to keep this for close encounters. Too right, mate.
On my mark, go. Check those corners. Check those corners.
Clear left.
Clear right.
Temiz.
Hallway, clear. Move up.
Buralar temiz. Şuraları niye kontrol etmiyorsunuz? Sonuçta olabilir yani.
Clear right.
Biraz gerçekçi oynayın lütfen.
Stairs, clear.
Movement right. Tango down.
Hallway, clear. Check those corners.
Clear left. Ready, sir.
Move up.
Clear. Clear.
Stand by. On my go.
Standing by.
Oh.
Flashbang out.
Oh. Beni de kör edeceksin.
Go.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Şunu da alıyorum.
Squad on me.
No tangos in sight.
Forward area clear. Move up. Keep it tight.
Şimdi Oo. Oo. Çok pis harcandım ya. Pis harcandım.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Squad on me.
Oradan yine gidip pisliği
No tangos in sight.
Forward area clear. Move up.
senin sersem şey.
Gaz, right side.
I'm on it.
Şuradan çıktı pislik demin. Ya ben o hareketleri kendime göre değiştirmeliyim ya.
Stack up.
Şöyle izninizle. Kontroller diyoruz. Yere yatmak. Yere yatmak mesela C olsun. Ondan sonra çömelmek kontrol olsun. Yapar güzel. Silah almak mesela E olsun. Eylem. Eylem. Şarjör değiştirmek tamam. Yakın dövüş. Bir nebze hadi tamam. Yakın dövüş silahı 3. Silahı değiştir 1 2 tamam. Onlarda sıkıntı yok. Bakış. Sağa eğil. Bunlar tamam. Soru işareti kalan var mı? Yok. Sola eğilmek var. Hareket. Onu vermemiş. Tamam. F'ye alışacağız. F'ye alışacağız. El bombası at. G veya orta fare. Kesinlikle G. Orta fare falan değil. Tamam mı? Grenades. Evet. Şimdi deniyorum. Aynen. Yatacağım zaman zaten basarım.
Ready, sir.
Ne kadar çok sıklıkla yatacağım yani.
Go. Clear left.
Hadi beyler, hadi beyler. Beni dışarıda bırakıyorsunuz hep.
Move.
Movement right.
Sağda hareketlilik var.
Move up.
Forward area clear.
Move.
Move, move, move.
Clear right.
Clear left.
Stack up. Stand by. On my go.
One ready.
Mesela Battlefield 4 yanılmıyorsam.
Two ready.
On my mark, go.
Onda bir takım olgusu yok. Yani bütün işi siz yapıyorsunuz zaten. Onlar yanınızda ayak bağı gibi dolanıyor. Ama bu oyunlarda öyle değil. Ne oluyor be? Hop. Kontrol. Heh, şimdi biraz. Ne ara geldim be? Şimdi baktım. Akuma Sante. Nereye?
Tango down.
Report.
All clear?
Çok iyiyim değil mi?
Roger that.
Kaptan.
I'm getting a strong reading, sir.
Ah. Gaz.
You might want to take a look at this.
Bu mu? Kaptan bir bak bakalım bu mu?
It's an arrow. Baseplate, this is Bravo 6. We've found it. Ready to secure package for transport.
No time, Bravo 6. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there. Fast movers. Probably MiGs. We better go.
So, grab the manifest in the container.
Patlatacaklar bizi büyük ihtimalle.
Move!
Öyle olması lazım. Manifestoyu al. Manifesto.
All right, everyone topside. Double time. Wallcroft, Griffin, what's your status?
Already in the helicopter, sir. Enemy aircraft inbound. Shit! They...
Çıkıyoruz. Oo, doğru hatırlıyorum, evet.
Bravo 6, come in. Bravo 6, what's your status?
Shit! What the hell happened?
What the hell happened?
The ship's sinking! We've got to go!
Aynen, gemi batmaya çalışıyor.
Now!
Biz de gitmeye <laughs> çalışıyoruz.
Come in, damn it.
Bakalım.
Big Bird, this is Bravo 6. We're on our way out. On your feet, soldier!
Ölümsüz.
We are leaving!
Ölüme tepki olarak doğan Kaptan Price. Arkandayım.
Get to the catwalk! Move, move, move!
Move your asses! Come on, let's go!
Geliyorum kaptan.
Back on your feet! Let's go!
Hadi.
Go, go! Keep moving! It's breaking away!
Come on, come on!
Hadi dostum, yapabilirsin. Soap McTavish arkada kaldı.
Talk to me, Bravo 6. Where the hell are you?
Stand by! We're almost there!
Ben niye yan gidiyorum, yan görüyorum ya?
Which way? Which way to the helicopter?
To the right! To the right!
Hadi kaptan, hadi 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 hadi.
We're running out of time! Come on,
Keep moving!
Koşmaya devam. Gemi bizi içine çekmemeli. Hadi. Birine tutsun bari be. Tokat. Ben bu takımdan değil miyim arkadaş?
We're all aboard! Go!
Roger that. We're out of here. Base plate, this is Big Bird. Package secured, returning to base. Out.
Manifestoyu aldık. Problem yok. Evet, oyunun Türkçe yaması. Call of Duty Modern Warfare Remastered. Remastered ya da nasıl seviyorsanız artık. Gelsin briefing hadi. İlk görevimizde
Cars inbound.
başarılıydık.
Continue tracking.
Bir defa öldük ama şimdi pek öleceğimi sanmıyorum. Kontrol, eğilme kalkma beni biraz şey yapıyordu. Diğer oyunlarda farklı olduğu için. Gelsin briefing. Halet Al-Asad. Bugün ihanet ve yolsuzluğun karşısında tek millet olarak yeniden yükseliyoruz diyor. Beni yakalamışlar ya. Hayır. Yapmayın şunu. Zehirli bir dipçik o. Ne bakıyorsun pis pis be. Hepinizi de öldüreceğim.
استدب إلى اليسار، إلى اليسار.
İngilizce konuşun, anlamıyorum bir şey.
أوسائل بحوزة ونحن في طريقنا إلى القصر. نعم سيدي، بقية العائلة المالكة
Hayır. Pis serseriler.
Ellerim bağlı. Şu bileğimi falan. Aha. Vurdu.
استدر إلى اليمين عند التقاطع.
Manyak herif. Hayır hayır. Oğlum hep pis herifler ya. Hayır yapma. Yapma. Ya insan hayatı bu kadar ucuz mu be?
استدر إلى اليسار، إلى اليسار.
Bir de bunun adı şey oluyor. Özgürlük ordusu. Özgürlük ve demokrasi ordusu falan gibi isimleri oluyor. Ben bunların eline nasıl geçtim acaba? Oğlum siz nasıl insanlarsınız ya? Ayar oldum şu anda ya. Önce seni sonra seni öldüreceğim. Ya da fark etmez. Yok şu an biraz ona ara vereceğim herhalde. Köpeği bile var. Havlama be. Ben köpekleri severim. Ya yine mi bayılttın ya? Yapma şunu. Nerelere geldim? Nerelerdeyim? Sen de kimsin? Burası neresi? Beni idam mı edeceksiniz ha? Sen de kimsin be? Doktor Strange gibi. Hayır. Hayır öyle bir şey yok.
سندمر بلادنا كما يدمروننا.
Hayır hayır hayır.
Ha, beni mi vuracak? Ben başka biri miyim? Hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Yapma. Yapmak zorunda değilsin. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Kötü oldu be. Amerikanların El Asad için planları var.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Fulani on national television.
Ayrıca El Fulani'yi kurtarmak için çok geç. El Fulani'ymişiz biz herhalde. 3 saat içinde kod adı Nikolay olan bir de idam edilecek.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Fulani. But in less than 3 hours, codename Nikolai will be executed.
Nikolay'ı mı kurtaracağız?
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation.
Nikolay.
Nikolai's in hell right now. We're going to walk him out. We take care of our friends. Let's move.
Aynen. Dostlarımızı arkada bırakmayız, anladın mı? İkinci gün. Saat 1:31. Biraz geç yükleniyor. Nedense. Ama yükleniyor. En azından.
The Loyalists are expecting us half a click to the north.
Evet. Karartma. Evet arkadaşlar.
Move out.
Videoyu burada sonlandıralım. İlk bölümümüz böylece bitmiş olsun ve Nikolay'ı kurtarma görevinde ikinci videoyla, ikinci bölümle tekrar karşınızda olacağım. İzlemeye devam edin. Call of Duty gibi güzel bir oyunu tekrar oynama fırsatı buluyoruz. Güzel grafiklerle. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğendiyseniz kanala destek amaçlı abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.